Şimdi arkadaşlar eş zaman akışlarıyla oynuyoruz. Destemiz Jax ve Vi. Karşıda Viktor Zoe ve Aphelios var. Gönder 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 gönder. Bunların hepsini, evet evet YouTube videosu. Göndermemdeki en büyük sebep şu: eş zaman akışlarını çekmemiz gerek arkadaşlar. Anlık sigma suratı yapma çabalarım diyor. Aynen. <laughs> Daha kötü geldi elimiz ya. İyi deste. Hayır Nuh'cum sen daha iyisin bebeğim. Bunu nasıl koruyacağız ben çok merak ediyorum. Pas geç. Sonuçlandır abi. Çeker keseriz ya. Devam. Yok Fatih'im hoş geldin oğlum. Ne haber? Bu nasıl bir manaya oynadı ya? Zoe oynadı. Zoe ile saldırdı değil mi? Bir manaya oynadı onu. Nasıl bir manaya oynadı? Garip. Gerçekten garip arkadaşlar. Abi bunu ve bunu at ve bir kart çekelim. Tamam, çok daha iyi yani. Okey, pas geç. Chat'e çok takılma, oyuna odaklan, sonra video çok iyi olmuyor. Ya video iyi oluyor her zaman. Onun bir sıkıntı yok da. Zoe kartıdır. Sanmam. Dişime kanal tedavi yaptırmışım. Çürük bırakmışım. Altına yaptığı Dolphin'un bir daha ağrımaya başladı. İki hafta sonra attı bir de randevu. Yapacak bir şey yok. Gelişmiş Sırgan dost gelsin. Abi bunlar çok kötü ya. Ama hadi Jax gelsin. Bunu falan tekleme olasılığı çok yüksek. Bunu oynamamızdaki sebep şu. Arkadaşlar Jax level atlayınca ekipmanı ilk saldırı ve aban kazanıyor, tamam mı? Vi'a ilk saldırı ve aban vermek kendi başına harika bir olay. Karşılaşmayı geç, alalım iki hasar. Aleyküm selam Havlim. Ne haber bebeğim? Zoe kartı şey yapmanı sağlıyor. Bir düşmanı sersemletmeni sağlıyor. Şimdi Piltover'la avare gelsin öncelikle. Abi acıtan kazan mükemmel bir kart. Neden? <clears throat> Çünkü ekstra can veriyor arkadaşlar. İyi abi, arkadaşla play up oynuyoruz. Abi o tişört ne? Tişört değil oğlum, Fenerbahçe forması. <clears throat> Spordan geldim, baktım temiz bir bu varmış, dedim hemen üste at. Bir de doktor bana diyor ki gece zonklama yapıyor mu? Bir gece uyutmadı beni. <laughs> Ya bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Diş gerçekten çok önemli bir şey ya. Hani hem böyle görünüş bakımından önemli bir şey, hem bir de ağrısı insanı mahvediyor. Lan koruyabilir miyiz? Koruyamayız. Hadi gel. Normalde de koruyamayız zaten. En azından Vi'nin hasarı artsın. Bu kart da bilmeyenler için iki kart oynadığında iki mananı geri dolduruyor. Şimdi bununla ve bununla saldır. Buna ekipman vermek isteyebilirdik aslında. Bu rakip çekerle güzel oluyor.
Tamam hadi böyle saldır abi. Abi Messi mi Ronaldo mu? Alex kardeşim, Alex de Souza. Bunu direkt level atlatmaya oynayacak değil mi? Bu tur biraz manasını bitirmesini bekletebiliriz. Ajitan kazanı buna vermek çok tatlı olacak. Bir hasar, dört can, ağır darbe. Ben de hata dişi özelde yaptıracağım. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten dişini, şunu bunu, sıkıntılı şeyleri özelde yaptırmak zorundasın oğlum. Bu bu arada Turbo Zoe gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi bak bunu öldürecek ya. Aslında bir tık bait bu. Yani kötü bir hamle yapıyor. Uçarı yıldız oynayacak. Oynamak zorunda. beş hasar verip kesmek istiyor. Tamam, bu tam olarak benim istediğim hamlelerden biri. Bu sayede gizemli atış atıp Zoe'sini elinden alacağım ve sıfır manaya koruyamaz. Ee, Alper Tius on iki yirmi iki hoş geldin hayatım, ne haber? Jax'ın gitmesi bizim için önemli değil arkadaşlar. Gel bakalım acıtan kazan. Şimdi bak ve Vi level atlayacak ya. sekize dört oldu. Vi'a ilk saldırı veriyor olmak çok iyi. Boru taşımı güzel. Bu iki kartı atabiliriz bu arada. Mesela bununla ekipman atarsam iki kart çektirecek gibi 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 gibi. Elinden bir de Zoe harcaması rakip için iyi bir hamle değildi yani aslına bakarsanız chat. Bu kötü bir şey. En güçlü dost birimi artı bir kazandırıyor. Bir şey diyeyim mi? Hadi burada bir savaşçı aşçı gelsin. Kesinlikle aban istiyorum. Diyorum ya bak Vi'a aban verebilmek kendi başına iyi bir olay arkadaşlar. Koy karşısına. Aslında buna ekipman verip de bunlardan birini elinden alabilsek çok tatlı olabilirdi. Ama zaten diğer türlü elinden alıyor olacağız. Burada keşke buna ilk saldırı verseydim ya. Şimdi Icathia'nın ışığını buna vereceğim. Buradaki amacım hem Vi on olsun, on olsun, tamam mı? on hasar çıkarsın, level atlıyor. Hem de Vi'a arkadaşlar böyle bir hamle yapabilmek. dört üç yedi manası var. Yani burada beş hasar çıkartması çok olası. Aleykümselam Muhammed, hoş geldin oğlum. Üstüne bir de yakalamalık, alabalık. Bu şekilde tek atabilirim ben bu adama. Haberiniz olsun. Level atlaması, yani tek bir Nexus vuruşu benim için aslında yeterli. Ama tabii sıkıntı ya. Hoş geldin Kineret. Ne haber oğlum? Ya bu sıyrılganlarla kazanamaz bir kere. Onu bir unutsun abi. Ama stun geldi pekala. Şimdi bu iyi bir hamle olmadı. Değil mi? Bu gerçekten bizi çok bozdu. Ama hadi burada Yok ya. Pas geç. Saldırmak istemedim. Burada yine pas geçeceğim. Evet, hilal saldırısı bayağı O P. Çok geç kaldım demiş Ziyaru. Yok oğlum, yeni başladık. Kaç dakika olmuş? on iki dakika falan oldu ya. Gizemli atış güzel bunlara karşı. Bir sıkıntı yaratırsa bu yaratır. Buna yine gizemli atış atıyor olacağım.
Evrimin ihtişamına kapıl.
Hmm. Hadi burada iki manayla bunu on üç yapalım. on üçe beş olsun. Malp dest-, Yasuo Malp destesinde iyi gidiyor sadece. Değişken bir şey aslında ya. dört hasar. Bir tık zordayız aslında. Sıyrılgan üniteler bizi çok bozdu. Sıyrılgan almasın yeter. Güzel almadı. Eğer bu stun yemeseydi rahattık aslında. Buna dört, buna bir hasar vuruyor. Okey, burada. Buna gizemli atışı atıyor olacağım. Şimdi manası geri doldu, tamam mı? Ve, e, en güçlü dost birimi artı bir kazandırdı. Yani buna. Şimdi tur bendeyken burada buna, buna ve bunu atarak tamam iki hasar çıkartıyor olacağım. Ay çok heyecanlıya manam kalacak. Aynı zamanda da yerde bloğum var. Bununla bir kere vurmak benim için yeterli bu arada.
Yaş duranlara biraz
Okey, pas geç abi. Bunu iyileştirecek. Burada Viktor level atlayacak şimdi. Ama Viktor'un level atlaması bir şey ifade etmeyecek bizim için arkadaşlar. İki manaya bunu koruyamaz artık. Sadece bununla bütün oyunu bitirebileceğini düşünüyor. Burada Y ve bununla kesinlikle şeye sokarım. Bütün parçalarını atıp bununla saldırıyorum arkadaşlar. Elimde de kart kalmadı zaten gördüğünüz üzere. Pas geçeceğim. Burada direkt open'lıyor olacağım. Güvendiğim şey Vi'ın duvar deleni olacak. Çok iyisin ama bu şekilde saldır. Eğer Vi burada bir şekilde hasar çıkartırsa oyun zaten bitiyor ki gördüğünüz üzere arkadaşlar eş zaman akışını çekmesek bile direkt oyunu kazandık. Vi'ya aban vermek kendi başına mükemmel bir şey. Okey. Sıradaki maça geçelim dostluklar. Şimdi arkadaşlar Zoe ve Aurelion Sol var. Savaşçı aşağı. Ay pardon, bu defa eş zaman akışlarını çektik. Burada Dua. Bu arada Boga T Y R Mono Targon'la oynuyor. Garip. Terlikle gidilir spora. Bence de abi spora terlikle gidilir bu arada. Bugün maç var mıydı? Yoktu ya bugün. Öyle canım istediği için giydim diyebilirim. Oğlum Targon şu an çok iyi durumda ya. Eş zaman akışları gelsin. İlk defa eş zaman akışlarını bu kadar erken buldum, şaşırıyorum. Ben iç çamaşırıyla gidiyorum demiş. Akşam yayın var mı? Yok Fatih'im ya. Çok yoruldum bugün. Bir de akşam e, araba almaya gelecekler. Arabayı satacağız. Araba benim üstüme. O yüzden mecbur.
Bir şey diyeyim mi? Burada Zoe'sini elinden alabilirim. Ay çok heyecanlıyım ama gerek var mı? Kaça? yüz otuz falan herhalde ya. Abi motor almak istiyorum ya ondan. <clears throat> Atalım ya, ay çok heyecanlıyı. Atalım gitsin. Zoe ile ben muhatap olmak istemiyorum arkadaşlar. Burada beş manaya Zoe'yi koruyabiliyorsa da helal olsun. Zaten Vi ile çeker keseriz. İkinci bir eş zaman akışları değil. Vallahi korudu. dört manaya helal olsun. Biraz bekletmem gerekiyor değil mi? Yıldız haritasını falan oynadıktan sonra gerisi gelmeliydi. Okey, pas geç. Oğlum Doğan'dan. Gel abi. Acıtan tava tercihim. Ve bunu oy kesinlikle nasihatçi Yordle'a döndüreceğim. Nasihatçi Yordle'a saldırınca arkadaşlar elimde zehirli ok olacak, tamam mı? Bir hasar çıkartabileceğim her saldırdığımda. Gayet okeydir bu arada. Şuna bak, dört manaya altıya altı ünite arkadaşlar. Oyunun bozukluğuna bakar mısın? Eş zaman akışları işte bu yüzden çok güzel. Hmm, saldır abi. Sadece bir hasar almış oldu. Burada zehirli oku atmam yok mu ya kafasına? Biz bizim arabayı aldığımızda yirmi beş K'ydı, şimdi otuz K falan. Şaşırmam. Sa- at abi. Vay altıya dört oldu bile. Böyle böyle çekip çekip kesmem yok mu bunun? üç, yedi kart. Aynı kartları oynaması gerekiyor. Arkadaşlar araba piyasası öyle. Ben bir tane motor alacaktım. Ay artı bir artı bir büyük kalkanı verdi. Mecbur Vay'la keseceğiz. <clears throat> Ee, ne diyordum? Motor alacaktım. Ben alacağım zaman kaç paraydı ya motor? elli beş altmış bin lira falandı, tamam mı? Sıfır ama. Şu an aynı motor abi yüz on yüz yirmi bin lira falan. Dedim ki ben alamam yani. İkinci el alacağım artık. Savaşçı aşçı gelsin. Abi geliştirilmiş tırmık istiyorum. Abanlı. Chat. <laughs> Bir nasihatçı yordle daha gelmesin mi ha? Chat. Gel abi. Ve iki kere saldıracak. Bunun ekipmanını benim Vay'a verdiğimi düşünsenize. Timo Mao bence mantıklı. Ya sence mantıklıysa okeydir. Diğer tür Vay kes çekeceğim. Morley sen tek mi yaşıyorsun? Evet hayatım. Benim bütün üniversite hayatım tek başıma geçti ya. Vay gelsin abi. Vay'a bir sustur atsın, bir şey atsın da bir oturup ağlayalım. Şimdi beşe altı ile önce bir saldır. <laughs> Elimizde zehirli ok olsun. Zoe'yi namus bellemiş adam kaç spell shield verdi gerçekten. Manasını bitirsin abi. <clears throat> altı yedi manası var bu arada ha.
Bunu kesebilecek hiçbir şey yok adamın. Şuna bakar mısın? Elimdeki zehirli ok sayısına bakar mısın chat? Sonuçlandır. Aldık Zoe'sini. Burada bütün manayı bitirmem yok mu ya? Abi çok troll olacak. Gerçekten bütün manayı bitirmem yok mu arkadaşlar? Bir de bunları... Aa, Nexus'a vuramıyoruz. Neyse, dağ kahinini atacağım. Dağ kahini ölmeli. Şuna bir aban versem gerisi gelir de. At abi zehirli oku. Burada Jax'ın ekipmanını Vi'ya vermek totaldeki amaç ama ünitelerin kendisi oluyor. Bir an başlığı sponsor sonrası Misli okudum. Arkadaşlar sponsorum var zaten. Bir tane geldi. Ama adam parayla ödeme yapmıyor. Adam alkolle ödeme yaptı. Gerçekten beleş Vi level up. Sorma ya. <clears throat> Ama mana bitirdik. Barut taşımı güzel bu arada. Bütün parçacıklı. Burada savaş yenilikçi demirci değil de. Yo, yenilikçi demirci. Neyle yaptı dedin? Alkolle yaptı ya. Vodka gönderdi adam. Fındıklı. Sponsorum da Apo. Şimdi yenilikçi demirci gelsin. Buradaki amacım şu. Aban çekebilmekte ama onlar da güzeldir. Abi Çetin Ceviz mükemmel bir kart. Bir de desteklediğim dost birim bu tur artı üç can hasar alır diyor. Sanırım Petrisit aşçı bize daha mı iyi olur? Savaşçı. Çünkü büyülerden hasar almam diyor. Ekstra hasar veririm diyor. Vay ve Jax'ın Ersin'i anlamadım. Şöyle. E, Jax'ın üniteleri var. Destekçi üniteleri, tamam mı? Bu destekçi ünitelerin <clears throat> şeyleri var. Hani ekipmanlarla dönüşüyor. Jax burada okey. Ondan sonra abi geliştirmiş tırmığı sen Vi'ya ver. Sadece Vi ile oyunu bitireyim de pişman olsun adam. Sonra sen Vi'ya bu aldığın ekipmanları veriyorsun oğlum.
Kibarlığı denedim, beğenmedim.
on ikiye üç ya.
Başınızın belası.
Önce şununla bir saldır. Vi burada level atlasın. on ikiye iki oluyor.
Şehri kurtarmaya geldim.
Şimdi Vi her vuruşunda Nexus'a beş hasar geçirecek. Burada Vi'ya aban vermek ve ilk saldırı vermek. Yani Jax'ın ekipmanı var ya arkadaşlar bak. Ikatya'nın ışığı Jax seviye atladıysa bu ilk saldırı ve aban alıyor. Bu bizim için iyi olabilirdi aslında. Şimdi burada sonuçlandıracağım. Yapacak bir şey yok. Bunu harcasın. Tırmığımız gitti. Burada gelişmiş saat dostla iyi bir şey çekmem lazım. Atla. Üçü de çok kötü. Bunu abi gümüş kanatlı alıcısına sanırım daha güçlü bir üniteme ama. Ama sıyrılgan daha iyi ya. Gel abim. Harika bu arada. Şimdi burada barut taşımını atıyor olacağım. Bir kart daha istiyorum çünkü. Bir barut taşım daha, bir Jax daha. Bak Jax level atladı mesela. Gel babam. <clears throat> Burada Jax'ın ölmesi lazımdı. Vi aslında elimizdeyken. Neden? Çünkü diyorum ya, Jax'ın ekipmanını Vi'ya verdiğimiz zaman oyun aslında direkt bitiyordu. Gibi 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 gibi. Burada ben all-in saldırmayı tercih edeceğim. Bak Jax yediye altı oldu bile. Güzel. Ee, sütlüm bu maçlar şeye gidecek. O yüzden bittikten sonra açacağım. <clears throat> Bak mesela burada neredeyse hiç takasa bile girmeden adamı çok zora soktuk değil mi? Ve ben burada gerçekten bir zehirli oku yine bunu atacağım ki mana bedeli gitmesin. Oğlum daha yayına başlayalı yarım saat oldu sütlüm. Bu üçüncü maçım. YouTube'daki arkadaşlar kızıyor bana ya. Tamamdır, D C'ye mi atayım buraya mı? Discord'una atıyorsun, destek kodu atsam oynar mısın? elli bin sadakate varmış da burada imkansız. <laughs> Discord'a at, öneri kısmına bakayım hadi, olur mu? Şimdi arkadaşlar sadece beş hasar çıkartmak benim için yeterli olacak. Neden biliyor musunuz? üç bu vuruyor, iki bu vuruyor. Ünitelerimin ölmemesi gerekiyor. Dünkü gibi olmasın. Dün nasıldı ki? Aa dün çok kötüydü ya. Dün arkadaşlar elli maç falan attım. elli elli beş maç falan attım ya. sekiz manaya oynadı bunu. Şunu banko alacağım elinden. Şimdi Piltover'la Avare gelsin. Bak Aban yeni geldi mesela. Savaş makarası gelsin. Ve bunu <clears throat> abi Meowdroid olarak istiyorum. Çünkü bir sırılgan ünite daha. Bak üçe dört, ikiye bilmem kaç. beş hasar kafadan çıkacak değil mi? Abi sen gel. Gizemli atış asla atmayacağım. Ama burada bütünün parçalarıyla onları atacağım. Bunu yaptığım için bana iki kart birden verecek, tamam mı? Ve bana bir ünite daha verecek. Üstüne burada yenilikçi demirci oynayacağım. Yenilikçi demirci de arkadaşlar kumlu kolyeyle gelsin. Tamam, üç manaya bir halt yapamaz şimdi. Diğer tur direkt openlayacağım. Sadece Jax'ın hasarı arkadaşlar. Nerede Jax? Güzel, oyun bitti zaten burada da. Bak sadece Jax'ın hasarı kaça çıkacak izleyin. Çünkü çok ekipman verdim. sekize çıktı ve biz burada kazandık. Ryze mi oynadın elli maç dediysen? Yok, şey oynadım. Dünkü video işte ya. Morley bir gün elli k izlenmeye başlarsa o zaman elli k puanın deste oynatırız. Arkadaşlar inşallah izlenirim ya. Bu arada adam kendisine can bastı. Ama o can yeterli olmayacak. altı sekiz hasar ben çıkartıyorum. Bak bütün canı bastı değil mi bu adam? Tamam hayatım. Hı. Sonuçlandır. Bu bence bizim için çok iyi bir hamle. <clears throat> Neden iyi bir hamle? Aurelion Sol'un elinden aldım ve adamın eli tamamen dolu ve adamda on bir mantar var. Bak üç, altı, yedi, sekiz. Bu tur bitti oyun ama rakip farkında değil. Oyunu uzatmayayım diye düşünüyorum chat. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bak. Bunu at. Böyle yaptığım için iki hasar değil mi? Ay çok heyecanlıyla bunu at. üç böyle. Fatih ne biçim konuşuyorsun terbiyesiz herif. Senin gibi bak Fatih'i arkadaşlar ben çok seviyorum ama Fatih bazen çok terbiyesizleşebiliyor ya. Fatih neden bu kadar terbiyesiz bir adamsın? A o sıkıntı çıkartabilir. iki manaya değil de üç manaya can yenileyebiliyor. O yüzden burada oyun bitti aslında yani. Hadi barut aşımıyla bitti diyeceğim. Sadece barut aşımı atacağım ve bitsin. Adamı kanırt demiş Apo. <laughs> Can basarsa patates Apo. Gizemli atışı yine beklettim. Okey. Bir maç daha atalım bu desteğiyle. Yine Zoe ve şey var. Fatih'cim, chatte F F demek yasak, haberin olsun. Gizemli atış kalsın. Tamam, elimiz çok kötü. Yeter yeter kurbanın olayım diyor ya. <laughs> Tamam chat, vallaha bu son maç. Bak vallaha dedim ya arkadaşlar. Abi o anlamda değil. Aa terbiyesiz. Tamam okey, sıkıntı yok. Şimdi bu tur eş zaman akışları gelsin yine. Bu el mesela elimiz bir tık daha güzel. Gönül isterdi ki wide olsun. Ben ve Allah. O hoca videosunu izlediniz mi chat? İşte e, geçen gün gittik camiye. Kaç kişisiniz dediler. Dedim beş yüz kişiyiz. Falan filan diyordu. Abi çok iyi değil miydi ya? Ben geçen gün gittim Midpoint'e. Tamam kaç kişisiniz dediler. Dedim tek kişiyim. Hadi bakayım. Oğlum aklıma sürekli şey geliyor. Şu... Abi onlar gelsin. Oy. Hadi baloncuk ayı gelsin. Sıyrılgan çünkü. Bir de kolay ölmez. ikiye altı. Aynı zamanda buna karşı da blok. Blok ama blok değil arkadaşlar. Yani Zoe'den artık sen verim alamazsın paşa. Saldır abi. Bal kaymak. Bir de bu tur Zoe'sini alayım mı ya gizemli atışta? Sen ve ben Goril Faruk ve Tuna Tavus gibi menüyü komple yemeye gidelim. Olur bu arada. At baba gizemli atışı. Zoe'den ne kadar erken kurtulursak o kadar iyi. Çünkü bu destelerde yani Targon çok iyi durumda, tamam mı? Zoe'yi tek turda bile level atlatabiliyor artık adamlar. altıncı yedinci turda direkt level atlatabiliyorlar Zoe'yi. O yüzden gerek yok yani. Ki mesela Baloncuk Ayı kendi başına güzel bir ünite. Yani hem savunma hem saldırı bakımından. Abi bir şey diyeyim mi? Benim en büyük hayalim zaten K F C'deki bu menüler oluyor ya. O menülerin hepsiyle böyle bir yemek istiyorum abi. Acıtan kazan gelsin. Oy abi. Yürekli süvari gelsin. Şuna bak, altıya yedi Demasyalı bir ünite. Bir de bu dönüşüp artı bir artı bir, bir de üstüne dayanıklı alıyor. Turu bitir. Burada Jax direkt level atlayacak.
Saldır abi. Bak kendisi de saldırsa olurdu. Morley level up'ı ne? Benim level up'ım mı? Benim level up'ım yok ya. İkinci menüde ölürsün. Abi K F C'nin çok güzel menüleri oluyor ya. Ben onları... Yo, K F C diyorum pardon. Popeyes'ın menüleri oluyor. Çok seviyorum. Popeyes aşığıyım. Büyük meydan geldi. Bir sonraki oynayacağı ünite rakip çekerli olacak. Garip. Bu adam ne oynuyor ya? Zoe Aurelion Sol oynuyor. Demacia ne alaka? Vay paşa geldi sonunda. Vay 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 vay. Sanki ne? Ağzı burnu yesine. dörde yedi ile bunu mu çekecek? Neyi çekecek? Bununla bir anlık çözüm atıp bir kart alalım ya. Aha bir eş zaman akışları daha. Pas geç. yirmi dakika önce dışarıdan geldim. bir litre su içtim. Morley'i hiç düşünemiyorum. Ben günde dört litre su içmeye çalışıyorum. Lee bence çok O P demiş. Bence sen daha O P'sin Fatih'cim.
İtikadım savaştır.
Koy abi karşısına. Kilitle. Şimdi bunun içinden çıkacak acıtan kazanı benim vaya vermem yok mu? Ya aşkom demiş ya. Ya yerim seni bebeğim. Jax burada bait aslında. Burada level atlattıktan sonra yapabilmem gerekiyor. Oo Niva ablam hoş geldin ablam. Nasılsın ablam? Niva görüşemiyoruz ya. Öldü. Aa sustur attı. Pekala. Bu yine ilk saldırısı olan bir ünite biliyorsun değil mi? Pas geç. Ne demiş? S Fatih ne biçim konuşuyorsun ya? Sen daha O P'sin. Birbirlerini kıskanıyorlar. Arkadaşlar chat'e öyle şeyler yazmayın. Ayıp ediyorsunuz yahu. Gelişmiş saat tost gelsin burada. Abi yenilikçi demirci tabii ki tercihim. Hmm, abi yağmacı troll mü yoksa yine nasihatçi yordle mı? Bir şey değil mi? Nasihatçi yordle ya. Gel. Bak şimdi olaya bakın chat. Bak üçe beş oldu. Bir de ben buna acıtan kazan vereceğim. Bu tur Jax direkt level atlayacak. Bunun level atlaması gerek benim için. Bir kere atlaması yeterli. Komboyu göstermek istiyorum ya size. Vallahi başka bir şey değil. yediye altı oluyor. Kilitle. Burada bu şeyi deniyor olacağım. Neden deniyor olacağım? Biliyor musunuz arkadaşlar? Jax'ın karşısına koyarsa <clears throat> elimde ay çok heyecanlı var. Çok rezalet bir hamle yaptın ya. Şimdi düşünüyorum abi. Mesela iki hasar çıkartsam bir verse yine kurtaramaz değil mi? sekiz dokuz. Okey. Burada gizemli atış beni çok rahat kurtarır. Artı bir verse dokuz oluyor. yedi sekiz dokuz. Okey. Kilitle. Ve burada dediğim gibi Jax'ın level atlaması kendi başına güzel bir olay. Diğer tur Aurelion Sol oynayacak. Oynasın.
Çok iyi abi. Çok iyi. Burada artık Jax'ımın ölmesini istiyorum arkadaşlarım. Jax ölmeli. üç üç altı değil mi? Ee, beş hasar çıkartmak yeterli. Burada yenilikçi demirci çok daha mantıklı olacak. Bunu oynayacağım. Ama savaşçı ağaç da güzel. Kendisini işliyor. Aha. Ayvayı yemiş de olabiliriz. Ama bu tur oyunu bitirme olasılığım çok yüksek. dört beş dokuz değil mi? Olmaz. Abi yenilikçi demirci artı vay oynamam gerek. Kesinlikle aile yayını. Acıtan kazan neyi acıtıyor kazanım. Bu kadar iyi oynamayı nereden öğrendin gülüm? Oğlum dün oturduk arkadaşlarla, dedim ki kendimi bu kadar kasmaya gerek yok. O yüzden umurumda olmadı yani. Oy abi balistik bot gelsin. Balistik bot her tur bir hasar çıkartabileceğim bir şey verecek bana. Abi hadi vay gelsin ya. Diğer tur openlayacağım. Yere mutlaka bir şey koyması gerek ve burada artık oyun bitti diye düşünüyorum. Sevgili chatim. Hadi vayla bitirelim. Nasıl buradan döndürecek merak ediyorum. Ki döndüremedi de zaten gördüğünüz üzere. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. YouTube'daki dostlarım Twitch yayınlarına gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.